Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. ASELSAN, 2020 yılı finansal sonuçlarını açıkladı. Firmanın cirosu 2020 yılında, bir önceki yıla göre %24 büyüyerek 16 milyar Türk lirasını aştı, net karı ise %33 artışla 4,5 milyar Türk lirası seviyesine ulaştı. ASELSAN, pandemi nedeniyle ülkeler arası hareketliliğin tümüyle durduğu 2020 yılında ihracattaki koşusuna kesintisiz devam etti. Şirket, 2020 yılı içinde 6 yeni ülke ile toplam 446 milyon Amerika Birleşik Devletleri doları tutarında sözleşme imzaladı. Toplam siparişler 9,5 milyar Amerika Birleşik Devletleri dolarına ulaştı. ASELSAN Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürü Profesör Doktor Haluk Görgün, 2020 yıl sonu finansal sonuçlarıyla ilgili yaptığı değerlendirmede şunları söyledi: 2020 yılında ASELSAN 3,3 milyar Türk lirası seviyesinde Ar-Ge harcaması yaparak teknoloji ve Ar-Ge alanındaki faaliyetlerini artırarak devam ettirdi. ASELSAN'a ürün ve hizmet sağlayan 4000'i aşkın tedarikçimizin pandemiden olumsuz etkilenmemesi için finansal ve operasyonel tüm imkanlarımızı seferber ettik. 2020 sonunda ulaştığımız yüksek ciro ve kar rakamlarımız bir aile olmanın bilinciyle uyguladığımız bu yönetim stratejilerimizin sonucudur. ASELSAN'ın toplam alımları içerisinde yurt içi firmaların payı 2020 yılında %73'e yükseldi. Verilen her 10 siparişten 9 adedi KOBİ niteliğindeki firmalara yönlendirildi. ASELSAN yılı rekor seviyede nakit tahsilatıyla tamamlarken yıl boyu devam ettirilen başarılı işletme sermayesi yönetimi sayesinde şirket yılı net nakit pozisyonu ile kapattı. Şirketin yıl sonu nakit mevcudu 4 milyar Türk lirası seviyesine geldi. Firma 2020 yılında en yüksek ihracat tahsilatının yapıldığı, en fazla ihracat siparişinin alındığı ve ihracat yapılan ülke sayısının 70'e çıkarıldığı bir yıl geçirdi. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.